Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün acayip enteresan bir video çekeceğiz. Çünkü çok farklı. Öncelikle şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar hiç yapmadığım bir girişte enteresan bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü bu video birazcık benim o çekmiş olduğum bilgilendirici videolardan ziyade hafif eğlendirici bir video olacağını düşünüyorum. Öncelikle herkes şu an nerede izliyorsa, ne zaman izliyorsa hiç önemli değil. Şöyle bir kol saatine baksın. Kol saati yoksa bile herhangi bir saate baksın. Ve yorumlar kısmında lütfen saat kaçta izliyorsa izlesin, onu bir yazsın. Neden böyle bir şey dedim? Çünkü çok enteresan. Bugün karşılaştığım bir bilgi beni gerçekten şaşırttı. Yapay zeka dünyasında özellikle bazı bu tarz şeyler şaşırtıyor biliyoruz ki. Buna benzer bir, bir bilgiyle de bugün yine karşılaştım. Neden böyle bir giriş yaptım şimdi söyleyeceğim. Ben biraz önceki o soruyu yapay zekaya sorsaydım eminim ki ne zaman sorarsam sorayım saat onu on geçiyor diyecekti. İster sabah ister akşam hiç fark etmez. Saat onu on geçiyor diyecekti. Çok enteresan. Neden böyle bir şey söyledim? Lütfen sizler yorumlar kısmında yazın saatiniz kaç diye. Çok enteresan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yapay zeka dünyasında e, yapay zeka bizim verilerimizden, en çok giden verilerden beslendiği için bizden öğreniyor aslında veya en çok giden veriyi önceliklendiriyor. Bunu sürekli söylüyoruz. Veri kısmının da önemli sürekli anlatıyoruz. Bugün karşılaştığım bir bilgi, yapay zeka istediğin zaman ne zaman sorarsan sor, özellikle görüntü oluşturma modelleri, yapay zekanın görüntü oluşturan modellerine siz bir kol saati resmeder misiniz diye sorduğunuzda şaşıracağınız bir şekilde hep onu on geçeyi göstereceğini söyledi. İsterseniz siz deyin ki bu saati çize, resmederken saat on altı otuz olsun, on yedi otuz olsun, on üç on beş olsun, ne derseniz deyin. Yine de ona uymayacaktır. Yine onu on geçe yapacaktır. Neden? İlk önce merak ettim gerçekten böyle bir şey var mı? Farklı yapay zekalarla birlikte bunu deneyimlemek istedim. Şimdi ekran paylaşımına isterseniz geçelim ve ekranımızda bakalım hangi yapay zeka e, uygulamalarında neleri denemişim ve gerçekten hepsi aynı yanıtımı vermiş. Ve bir de yine sonunda bir bingo yapay zekam olacak, onu aktaracağım. Öncelikle arkadaşlar ekranımı paylaştım ve gördüğünüz üzere ilk olarak ChatGPT'den gitmek istiyorum. ChatGPT'de bu bilgiyi alır almaz bugün sabah sormuştum. Gün içerisinde işlerim vardı başka. Onları yaparken birkaç tane soru sorayım dedim. Bakın kol saati oluşturma diye. Geldim buraya arkadaşlar, sorumu sordum. Dedim ki bir kol saati resmeder misin? Gördüğümüz üzere bakın bizi hiç de şaşırtmayacak. Yani o bilgimizi bizi boşa çıkartmayacak bir şekilde saatimiz onu on geçiyor aslına bakarsak. Ve böyle bir görüntü olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan nereye gideceğim? Sonra dedim ki olabilir, bir de başka bir şekilde sorayım. Başka bir sohbet açtım ve bu kez de dedim ki şık bir kol saati oluştur. E, renk kordon turuncu, yani kordon kısmı turuncu renk olsun. Yine bakın arkadaşlar dediğimi yaptı ama saat yine onu on geçiyor gördüğümüz üzere. Böyle bir durum var.
Sonrasında arkadaşlar dedim ki acaba ben buna başka bir prompt versem, desem ki onu on geçe değil de işte on yedi otuz, on altı otuz gibi bir şey yap. Burada nasıl yapabilir? Bunu merak ettim. Ve geldim bir kol saati oluştur ve saat on yedi otuzu göstersin dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğimi söyleyeyim. Fıs, istediğini yapıyor o. Yani bizi hiç de maalesef dinlemiyor. Demek ki böyle bir öğrenmişliği var. Hatırlar mısınız? Geçmiş dönemde de işte bir şarap şişesini doldurmayla alakalı, şarap bardağını daha doğrusu doldurmayla alakalı bir şey vardı. Kimse onu tam dolduramıyordu. Orada da yine öğrenilmiş veriler vardı. Burada da buna benzer bir şey var. Sonrasında arkadaşlar bunu da yazmama rağmen dedim ki böyle. Belki de dedim ki ya bunu sadece ChatGPT yapıyordur. Diğer yapay zekalara bakalım istedim. Sonrasında geldim yapay zekalarda hangileri fotoğraf oluşturuyor? Aklıma gelen birkaç tanesiyle denedim. İlk olarak Gemini'ye sordum arkadaşlar. Bakın şık bir kol saati e, oluşturur musun dedim. Oluşturdu sağ olsun. Yine dikkat ederseniz saatimiz onu on geçiyor. Çok enteresan. Gemini de bu şeyden geçemedi aslında. Geçemedi derken bizi yanıltmadı diyelim veya yanılttı diyelim, nasıl isterseniz. Sonrasında arkadaşlar X platformuna geldim. X platformunun içerisinde biliyorsunuz ki Grok uygulaması da resim oluşturma konusunda gayet başarılı. Ona sordum arkadaşlar. Bakın hemen şık bir kol saati fotoğrafı oluşturur musun? İki tane oluşturdu sağ olsun. Ama yine saatimiz onu on geçiyor olarak gösterdi. Şöyle geri geleyim. Ee, sohbet kısmından geçmişlere bakalım şöyle. Bakın arkadaşlar onu on geçiyor ve yine ikinci saatte de yine onu on geçiyor. Gördüğümüz üzere iki farklı. Böyle büyütünce göstermiyor nedense. Şuradan tekrar göstereyim. İkisini de görüyorsunuz. onu on geçiyor ve onu on geçiyor. Enteresan. Sonrasında arkadaşlar Perplexity de artık biliyorsunuz ki görüntü oluşturmaya başladı. Bakın buna da dedim ki bir kol saati fotoğrafı oluşturur musun? Bu da şık bir saat oluşturdu. Ama yine ortak noktamız ne arkadaşlar? Saatin onu on geçiyor olması arkadaşlar. Ee, ve sonrasında arkadaşlar başka hangi uygulamaya gittim? Bir de tabii ki Qwen dediğimiz bir uygulamaya gittim arkadaşlar. Qwen ile ilgili bugün işte bingo bilgim burada gelecek. Qwen de Çinlilerin yani Alibaba şirketinin bir yapay zeka uygulamasıydı. Ve görselde de geçmiş eğitimlerde de verdiğim üzere, anlattığım üzere çok başarılıydı. Hatta bugün bununla ilgili güzel bir bilgi vereceğim. Bakın bunu da sormuşum Qwen uygulamasına. Bir kol saati oluşturur musun demişim. Soru, bu dosya olarak çevirmiş ve böyle bir kol saati geliştirmiş. Bu arada şık bir görüntü oluşturmuş bence. Ve yine ama ortak noktamız yine saatin onu on geçiyor olması. Çok enteresan olduğunu söyleyebilirim. Başka bir yapay zeka uygulamasından denedim mi diye düşünüyorum. Denemedim ama gördüğümüz üzere ortak noktamız bizim görsel oluşturduğunda saat kaç olursa olsun, şu an saat kaç onu resmeder misin desen de veya şu saatte resmet dediğinde de maalesef bunları oluşturmadığını ve sadece on on geçe olduğunu göreceksiniz. Neden böyle bir şey var aslında? Çünkü arkadaşlar merak ettim. Gerçekten de birçok firma Acaba dedim saat, kol saatini e, satarken saatini nasıl ayarlıyor? Ve Google'a girdim. Bakın arkadaşlar, Google'da da bütün saatlerin dikkat ederseniz hep tarzı onu on geçe. Ve buradan aslında şu sonucu çıkardım. Böyle göstereyim. Çok da reklam olmasın. Kapatalım şimdilik. Ee, neden böyle olduğunu gösterdim derseniz de arkadaşlar şundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani aldığım bilgiler birazcık da tabii ki araştırdım. Birkaç tane sebebi var. Zaten bunlar hep veri olarak kaldığı için yapay zeka otomatikman bunu öğrenmiş. Birincisi arkadaşlar diyorlar ki e, öncelikle eğitim verileri bunun üzerine gelmiş. Yani çoğu çevrim içi kısımlarda baktığımızda hep saatler onu on geçe. Biraz önce Google'dan da baktığımız üzere hakikaten öyle olduğunu gördük. Sonrasında bakın arkadaşlar saatin logosunu, markasını vesaire hangisi olursa olsun daha çok gösteren bir kısım olduğunu görüyoruz ve en böyle hani logoyu gösteren şeklin bu olduğunu görüyoruz. Sonrasında arkadaşlar saatte bir denge durumu söz konusu değil mi? Böyle baktığımızda bir denge var. Tam olarak bir denge durumu söz konusu. Sanki tam böyle dengeliyormuş gibi. Bu da çok mantıklı. Bir reklamasyon aslında, bir aslında marketing kısmında da çok önemli bir duruş olduğu için zaten normalde de böyle yapılıyormuş ve yapay zeka da bu şekilde öğrenmiş gibi görüyoruz. Ve son olarak gerçekten şöyle bir bilgisi daha var. Dikkat ederseniz bir gülümseme hissiyatı veriyor arkadaşlar, bakın. Şöyle gülümseme. Ve bu hissiyatı da versin diye bu olarak ayrılıyormuş arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu da yapay zeka hakkında ilginç bir bilgiydi. O yüzden bunları sizlerle paylaşmak isterim. Bunu sizler de deneyimleyebilirsiniz. Hatta yorumlar kısmında yapmış olduğunuz deneyimleri bekliyorum. Bingo bilgimize geçelim isterseniz. Bingo bilgimizde ise biraz önce bahsetmiştim ya, bir yapay zeka uygulaması var. İsmi Qwen, Çinlilerin ve bunlar gerçekten açık kaynaklı ve süper harika gelişmeleri vardı. Biraz önce de zaten oluşturduğum fotoğrafında şık bir tasarımını oluşturduğumda aslında farkını görmüşsünüzdür. Çok başarılı. Şimdi arkadaşlar buna çok güzel bir şekilde bir e, model eklendi arkadaşlar. Bu model artık görüntüde edit yapma özelliği sağlıyor. Yani biz görselimiz varsa o görselde örnek veriyorum işte tabağın yanında bir kıl vardır, onu kaldırabilirsin. Senin kıyafetin şu şekildedir, sana bir takım elbise giydirebilirsin gibi editleme özelliği geldi. Hatta böyle bir videosunu da izleteyim bakın. Sonrasında da yaptığım denemeleri göstereceğim. Lütfen bunu da kullanın çünkü çok işinize yarayacağını düşünüyorumdur. Çünkü ücretsiz ve çok rahat bir şekilde buradan istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Bakın şöyle, şöyle izleyelim azıcık.
Aslında çok da uzun sürüyor arkadaşlar. Ee, bunu çok da fazla hani uzatmaya gerek yok. Sizler bakabilirsiniz. Ben de merak ettim ve Qwen uygulamasına girdim. İlk önce arkadaşlar bakın şu an üzerimde olan tişörtümü de buraya yükleyerekten dedim ki arka planımı harika bir sahil olarak ayarla. Arka planımı gerçekten özellikle burada görüntü tutarlılığı çok önemli. Yapmış mı? Hep bakalım. Bakın benim burada çalışma masam, şu an oturduğum yer var. Ve buradaki fotoğrafım var. Baktığımızda arkadaşlar çok da güzel. Görüntümde hiçbir değişiklik yok. Çok güzel bir şekilde başarılı yaptığını görüyoruz. Sonrasında arkadaşlar gözlüğümü turuncu yapmasını istedim. Şöyle geleyim. Bakın gayet güzel, yine aynı fotoğraf. Yine görüntü tutarlılığı güzel ve gözlüğümü turuncu renk yaptı. Ve dedim ki kardeş ben böyle çok böyle hani herkesin karşısında tişörtle çıkmayayım. Bu sefer de gömlekle çıkayım, değil mi? Baktığımızda bu kez de güzel bir şekilde bana şık bir <laughs> beyaz gömlek giydirdi. Bunları yapabiliyor. Yani bugün aslında siz de yapay zekanın öğrenirken birçok şeyi aslında tamamen veriler üzerine öğrendiği ve orada bazı değişiklikler yapamadığımızı gördük. Saatin sürekli onu on geçiyor olması gibi ve Qwen ile ilgili edit özelliğini aktardım bingo bilgi olarak da. Lütfen sizler de videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, yorumlar kısmında birçok şeyi yazmayı. Bu videomuz dikkat ederseniz birazcık daha eğlence üzerine oldu. Ama bunlar da önemli. Yapay zekadan sürekli bilgi almak da kıymetli ama bu da e, önemli tabii ki eğlenebilmek. Ama ben yine de bir eğlence videosunun arkasına bilgi eklemeyi önemli görüyorum. Bilgi eklemeyi eklediğim kısım da aslında Qwen'in bu edit kısmıydı. Lütfen bunu kullanın çünkü tamamen ücretsiz. Bunları da sizlere aktarmak istedim. Umarım sizler için eğitim keyifli geçmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.